Arkadaşlar merhaba. Komedi dünyasında futbol oynuyoruz. Şimdi bir de Acun Efendi çıktı başımıza. Tuzu görenler Acur'unu kapıp gelmeye başladı. <laughs> Onun gibi bir şey. Aslı Acur mudur, Acun mudur bilemem ama baş mobbingçi olarak bu zat bir yerlerden süzüldü çıktı karşımıza. Galatasaray'ı kılcal damarlarına kadar kıskanan Başkan Ali Koç nerede? Sırra kadem bastı. Şimdi dublörü Acun var piyasada. Allah rahmet eylesin. Keşke Levent Kırca, Zeki Alasya, Nejat Uygur, Kemal Sunal falan bunların hepsi sağ olsaydı da güle oynaya maçlar seyretseydik. Ne güzel hicvediyorlardı o zaman bizim komedi dünyamızı. Daha çok eğlenirdik onlarla, daha çok alkış alır, puan toplarlardı vallahi kulüplerimizden fazla. Bu kadar mı gidenlerin arkasından yanılır bir arkadaş? Hep onları arıyoruz biz. Biz bir türlü düzelemedik. Federasyonun yerinde olsam dört büyük kulübün başkanını sebilhane gibi karşıma dizeceğine her maç öncesi milli marşımızın okunduğu gibi her devre arasında da bizi bırakıp gitmiş komedyenlerimiz için ve gönüllerde iz bırakmış futbolcularımız Metin Oktay, Can Bartu, Hakkı Yeten, Gündüz Kılıç, Turgay Şeren, Basri Dirimlili, başka takımlarla da sembol olmuş futbolcular için saygı duruşunda bulunurum. Ki geçmişini bilmeyenler geçmişini ansın, hatırlasın, bilsin ve öylece milletçe hizaya girelim. Yoksa bu başıbozukluğun sonu bizi felakete götürecek. Herkes her şey için, ezeli ve ebedi rakipleri için her türlü taşınmaz lafı söylüyor. Meydanı boş bulanlar sahipsiz meydanlarda nutukbaz oldular ya. Örnek Acun Efendi. Bakın sayfa 8, resim 9. <laughs> Bu hafta ıska geçmeyecek o kadar çok şey var ki. Bakıyorum sütunlara, bakıyorum TV'lere, yazan çizen yok be arkadaş. Esas konuları bırakmışlar, havanda su dövüyorlar habire. <laughs> Olur gibi değil ya. Gazeteci günü takip eder. Bu hafta 12 Ekim'de Galatasaray'ın Mali Genel Kurulu var. Evet, bu hafta biraz haftanın panoramasında geciktim ama sebebi bunlar. Bir takım pabucu yarım yeni yetmeler toplanmış, iktidarı sarsmaya uğraşıyorlar Galatasaray'da. Ya dış güçler zaten yetiyor Galatasaray'a. Bir de kendi içinizde harp haline gelmeyin ya. Şampiyon olacaksınız, 30 sene arayı açacaksınız. Aklınızı başınıza toplayın. Nedir bu çekememezlik? Nedir bu her şeyi fırsat bilip de yönetimleri devirip koltuğa oturma arzusu?
Yetti yahu. Dursun Özbek yönetimini devireceklermiş. Duyumlar öyle. Hodri meydan ağalar beyler. Hadi gelin. Hadi gelin. Boyunuzun ölçüsünü alın, çıkın konuşun o kongrelerde. İşin tuhafı bunların arasında liseliler de var. Geçmişlerine lanet okutacaklar bunlar. Kongre serin geçecek. Bereket sağduyu sahipleri meydanı türedilere bırakmazlar. Galatasaray bu ülkenin çoban yıldızıdır. Yolunu sapmışlara doğru yolu elbet gösterirler. Bu sözden sonra yine geçmişe gideceğim. Oğuz İmregün, Kemal Onar, Orhan Madenci ağabeylerimi de minnet ve şükranla anmadan geçemeyeceğim. Onlar olsaydı Galatasaray bu hale düşmezdi. Galatasaray yol gösterenlerini kaybetti. Onların yerine yenileri yetişmedi. Şimdi pirina balıkları gibi her şeye üşüşüp onu parçalamaya uğraşıyorlar. Yazıklar olsun. Haftanın maçlarına ancak gelebildim şimdi. Bana hak vereceğinizi umuyorum. Çünkü durum iç açıcı değil. Süper Lig'de 8. hafta bitti. 11 takımımız her hafta oynamış. Ara vermeden. Diğer 8 takımımız da birer hafta dinlenme fırsatı bulmuşlar. Yani haftayı bay geçirmişler. Bu 19 takım arasında her hafta ve hafta arası Avrupa maçları oynayan milli takıma yerli yabancı oyuncu veren takım Galatasaray. O da lig lideri. Ama hala taşlanıyor. <laughs> Bunları düşünün biraz. Benim görevim diğerlerinden farklı. Dinlediğiniz, okuduğunuz diğerlerinden farklı. Sizlere unuttuklarınızı da hatırlatmak istiyorum ben. Belki düşünce bazında sizlere faydam olur. Futbol severler de bu kısır ve hain çekişmeden biraz olsun yakalarını kurtarır, uzaklaşırlar. Sesim geliyor mu Acun Efendi? Şimdi iyi dinle beni. Kulüplerimizin bazılarında transfer tahtası kapalı. Onlar transfer yapamadan güçlü takımlarla mücadele ediyorlar. Güçlü takımlar tahtası kapalı olanlardan çok daha fazla gırtlağa kadar borçlu olanlar. Hadi buyurun. Ama onların arkasında Bankalar Birliği var. Üç büyüklerin durumları daha da beter ama onların tahtaları açık. Nerede kaldı adalet Acun Efendi? Hani adalet istiyorsun ya. Sadece Fenerbahçe değil, herkes için adalet istiyorsun ya. Korusana haklarını tahtası kapanan takımlarında. Nerede kaldı senin adaletin? Eski yılları hayhuylu geçen çok bilmiş Acun Efendi. Nerede herkes için adaletin senin? Göstermelik konuşma. Aslında hakkı yenenler öteki kulüpler. Acun Efendi demek ki sadece Fenerbahçe'nin hakkını korumak için adalet istiyor. Cıv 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 vır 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 konuşuyor. Öte yandan Galatasaray'da alnının akıyla 5. yıldızı göğsüne takmasın diye yaygara yaparak adil davrandığını zannediyor Acun Efendi. Geçiniz.
Bunları bir fasıl halinde geçiniz. Kanmayınız. Daima fotoğrafın büyüğüne bakın arkadaşlar. Küçük düşüncelerle işiniz olmasın sizin. Bu tipler sizi aldatır. Ters algı yaratır. Daima kendilerine yontarlar. Nalıncı keseri bunlar. Acun adalet istiyormuş. Savaşsana Kayserispor için. Düş Galatasaray'ın yakasından artık. Belli ki birilerinin tahtası eksik. <laughs> Ama kimin? Bakın takipçilerim hatırlasın. Geçenlerde bahsetmiştim. 6. haftada 14 gol atılmış Süper Lig'de. 7. haftada 36 gol. Tam 22 gol fazla. Bir sonraki hafta, bu hafta 8. haftada da sadece 22 gol atılabilmiş. Ama bu kadar dengesiz bir lig olabilir mi? Komik. Lige bakın, takımlarımızın neden rahat galip gelemediklerini anlayın. Bir varız, bir yokuz. İstikrar yok bizde. Haksız penaltılar, uzatmalar, var azizlikleri ve de cazgırlıkla önde gideni bozmak var, çelme atmak var. Galatasaray'da daima hedefteki takım oluyor. Çünkü daima önde olan takım da Galatasaray. Her fırsatta takımı içeriden dışarıdan yıkmaya çalışıyorlar. Ya arkadaş, Galatasaray lig başından beri lider. Ama hep eleştirilen de Okan Buruk ve Başkan Dursun Özbek olmaz ki ya. Ötekiler sanki <laughs> zemzem suyuyla yıkanmışlar. Okan Hoca haftalardır yenilmiyor. Bir berabere kalıyor, lanetleniyor. Bu kıskançlık değil de nedir? Şimdi de gündemde Icardi var. Onun üzerine oynuyorlar. Dzeko'yu, Cenk Tosun'u, En-Nesyri'yi eleştiren yok. Kerem Aktürkoğlu'nun gidişi de ağızlarda sakız. Bırakılır mıymış? Yahu Ferdi Kadıoğlu gitti. Gitmedi mi? Bir tane daha Ferdi var mı Fenerbahçe'deki? Hiç konuşmuyorsunuz ondan. Ferdi'yi sattınız diye yüklensenize Fener'e. Neyse. Herkesin yolu açık olsun. Talibi olan gider. Gidenle de gurur duymak bizlere ait olur. Ben herkes için adalet istiyoruz diyenler için bunları söylüyorum. Masum insanlar için değil. O cazgırlık yapanlara söylüyorum bu lafları. Feryat edenler kendi hatalarına bakmıyorlar. Rakiplerine pislik atıyorlar. Bir lafazan yüzünden futbol dünyamız yangın yerine dönüyor ya. Saygın kulüpler de yoldan geçenlere koltuk dağıtmaya devam ediyorlar. Seçilmek için. Bakın nasıl her şey birbiriyle bağlı ki bu hallere düşüyoruz biz. Cazgırlık meziyet oldu bu ülkede ya. Efendilik bitti. Onun için Acun Efendi diyorum. Belki duyar da doğru yola gelir. Bakın puan cetveline. Samsunspor lig ikincisi alttan geldi. Duydunuz mu son 20-30 senede böyle bir şey? Helal olsun. Beşiktaş, Fenerbahçe, Samsunspor'un altındalar. Göztepe, Eyüpspor hemen peşindeler. Bunlar alt ligden gelme takımlar. Kafaya yerleştiler. Söylesene bunları Acun Efendi. Adaletten bahsedenlere sesleniyorum. <laughs> Bak, deveden büyük fil varmış Acun Efendi. Senin zorun Galatasaray'la. Bu kadar dengesizlikte başarılı olanları alkışlasana biraz. Yok. Hep nalıncı keseri gibi kendine yontar Acun Efendi. Bunlardan hiç bahsetmez. İşine gelmez. Trabzonspor 8. haftada tek galibiyetle 10. sırada, puanı 9. Ama Trabzonspor Kulüpler Birliği'nden çıktı. Helal olsun desene. Acun Efendi, sen hala Ali Koç'a yaslanıp as başkan oluyorsun. Senin daha oturduğun koltuk, ondan haberin yok. Kulübene de ezeli rakiplerine de saygın yok. Lütfen hizaya gel, biraz saygılı ol. Girin puan cetveline, görün söylediklerimi. Samsunspor 18 puanda, Fenerbahçe 16. Milli maç arasından sonra Samsunspor Fenerbahçe maçı var. İster misiniz 21'e 16 olsun aradaki fark? Hatırlayın. Samsun'a bundan kaç sene önce arkayı dörtleyin diyorlardı Fenerbahçe Samsun'a gittiğinde. Her gittiğinde 4 yiyordu. İster misiniz Samsun gene arkayı dörtlesin? Galatasaray'da Antalya'ya gidecek bu hafta. Ligin üst sıraları yavaş yavaş alttan kopuyor. Yine kafada 2-3 takım kalacak. 19 takımlık ligde yukarıda 2-3 kişi kalacak savaşan. Ama ligin altından aşağı, 10. sırasından aşağı 9-10 takım düşmemek için mücadele edecek. Oradaki maçlar çok daha zevkli olacak. Siz hala bakın yukarıdaki kısır çekişmeye. Tabi bu arada yine Galatasaray'ı engellemek için kuyruğa girecekler. Başka bir münasebetsiz olay daha var. Gözü doymaz, kifayetsiz muhterisler tarihte o kadar çok ki arkadaşlar. Piontek ne yapsın? <laughs> Mourinho ne yapsın? Oynadığı sürece şampiyon olamamışlar. Galatasaray sayesinde imparator olanlar, gittiği yeri kurutanlar hala kasap kedisi gibi etrafta dolanıyorlar. Galatasaray'dan Okan Buruk'un kovulması için dedikodu yapıyorlar. Bu arada Adana Demirspor için de tehlike çanları çalıyor. Gitse ya Fatih Terim memleketi Adana'ya da yetiştiği kulüp zor günlerinde hizmet etse, omuz verse, insan biraz vefalı olmalı. Kadir kıymet bilmeli. Yetiştiği yere şükran duymalı. Yetiştirdiği futbolcusunun koltuğuna halleneceğine yetiştiği kulübün zor anlarında ona destek vermeli. Para her şey demek değil. Bunu yaşayanlar bilir. Aç mezarı yoktur ama gözü paraya doymayanlar da çoktur bu dünyada. Yani imparator olmak büyük kulüplerle mümkündür. Lakin fatih olmak Başakşehir'i şampiyon yapmakla olur. Her imparator da fetih yapamaz. Fatih Sultan Mehmet onun için büyük imparatordur. Okan'ın yerine oynayanlar da defterleri dürülmüş olmasına rağmen hala geçmişi yaşamak isteyen bethahlardır.
Bir zamanlar omuzlarda taşınan şöhretler yıldızları söndü mü daima halk onları bir küfe gibi kuytu bir köşede bırakır, arkalarına bakmadan giderler. O küfe de orada kaldığıyla kalır. Hep böyle olmuştur bu. Şöhret bir gün biter. Ama takdir edilmek ömür boyu sürer, hak edenler için. Galatasaray bu hafta Alanyaspor'u 1-0 zor yendi. Bu Galatasaray'ın zorlandığından değil, Alanyaspor'un iyi takım oluşundan. Hocasının Fatih Tekke oluşundan. Takır takır oynuyorlar. Onlara da helal olsun. Benden söylemesi, oynattığı futbol, maç sonrası aklı başında konuşmaları, rakibine saygılı oluşu ile Fatih Tekke'yi bir gün şampiyon bir takımın başında göreceksiniz. Hiç şaşmayın. Galatasaray'ın 1-0'lık galibiyetinde bireysel kalite farkı ortaya çıktı. Gabriel Sara'nın harika pasına rakiplerinin 3 adım gerisinden hareketlenen Yunus Akgün hepsinden önce davranarak topu sağ ayağı ile indirdi. Soluyla kaleciyi aşırttı. Golün lacivertini attı. Uzun zamandır gol yemeyen Alanyaspor bu gole mani olamadı. Aynı golü Galatasaray Avrupa'da da attı. 3 gün önce Rigas maçında Davinson Sanchez 40 metrelik uzun bir pas gönderdi. Yine Yunus Akgün şahane bir vuruşla golünü attı. Yani bunları tekrar edebiliyorsan sen iyi takımsın. Başkalarının yaygaralarına bakmayın. Bunları <clears throat> içeride dışarıda yapabilen bir takımı Acun Efendi utanmadan karalamaya çalışıyor. <laughs> Aynada kendine bakmıyor hiç. Fenerbahçe'de aynısını Amrabat ve Tadiç de attığında ben ayakta alkışladım. Çünkü bence futbol güzel sanatların bir koludur. Kim sanatsal bir gol atıyorsa ben onları ayakta alkışlarım. Bence futbol böylesi olduğu zaman güzel. Evet, Galatasaray bu aralar bocalıyor ama bu her takımın başına gelir. Sezon içinde olur bu takım yorgunluklar. Kolay değil 3 günde bir maç yapmak. Onlarınki de can. Robot değil arkadaşlar bunlar. Icardi eskisi gibi değilmiş. <laughs> Gülerim. Futbolda da Lavoisier kanunları geçerlidir. Hayatta hiçbir şey yok olmaz, yoktan da var olmaz. Futbolcular oynadıkları sürece değerlerini kaybetmezler. Ha, bazen düşerler, bazen çıkarlar. Bunlar moral olur, fizik olur, başka dengesizlikler olabilir. Ama bunları saygıyla karşılamak lazım. Her dakika herkesten bir şeyler beklemek hiçbir şey yapmamış insanların harcıdır. Icardi'yi otomatiğe bağlayanlar ondan her maçta 3 gol bekliyor. Icardi'nin ileri uçtaki takım oyununa yardımlarını, katkılarını görmezden geliyorlar. Mertens ona keza. Ama müsaade edin de onlar da yorgunluktan yavaşlasınlar biraz ya. Siz ne derseniz deyin, Okan Buruk Alanyaspor maçında da yine aynı isimleri. Kaan, Mertens, Yunus, Barış Alper, Icardi'yi oyundan aldı. Kenara aldı. Ona niye karışıyorsunuz ki siz?
Adam rekorlar kırıyor ya. Ama bu çocuklar da insan. Onları da koruyup kollamak lazım. Bir teknik direktörün görevlerinden biri de futbolcusunu koruyup kollamaktır. Ama bunları eleştirenler hayatlarında haftada bir gün dahi 10 kilometre yürüdüler mi acaba? Futbolcular her maç 10 kilometreden fazla koşuyorlar. Hafta içinde sabah akşam 5-6 idman yapıyorlar. 5-6 gün idman yapıyorlar. Lütfen biraz hoşgörülü olun ya. Ne olur. Ne oldu? Lig takımı Real Madrid'i 1-0 yendi. Uçtu mu şapkanız? Dünya mı yıkıldı? Dünyanın en iyi takımı Bayern Münih ile Eintracht Frankfurt 3-3 berabere kaldılar. Alkış aldılar. Beşiktaş Eintracht Frankfurt'a yenildi diye eleştirildi. Yazıklar olsun topunuza be. Ayıp ayıp. Beşiktaş Bayern'den daha güçlü bir takım mı ki Eintracht Frankfurt'u yenecek? Bu hafta ne yaptı Beşiktaş? Gitti Gaziantep'te. Hakemin yarattığı penaltı ile Immobile 31'de golü attı. Sonradan Bronckhorst onu oyundan aldı Immobile'yi. 90+5'te Maxim Gaziantepspor'un golünü attı. Maç 1-1 bitti. Bütün takımlar bütün maçlarını hep kazanacak diye bir kural yok. Yok ama futbolda her şey olur ama bir şey olmaz. Onu da öğrenecek başta Acun Efendi. Lafla şampiyon olunmaz. Galatasaray onun için bu ülkenin en büyük kulübüdür. Çünkü Avrupa'dan iki kupası vardır. Bunlar rüyalarında görmedi onları. Galatasaray'dan başkaları. Bu hafta ligde Fenerbahçe yoktu. O bay. Bay Ali Koç da ortada yok. Acun var. Nasıl ama? Türk futbolunda tam bir drama yaşanıyor. Boşuna lafa eski komedyenlere rahmet okumakla girmedim. Futbolda büyük bir komedi oynanıyor. Başrollerde Galatasaray, Başkanı Dursun Özbek ve Okan Buruk var. İstediğiniz kadar silkelemeye devam edin. Ama figüranlar da var bu filmde. Biri de onlardan Nalıncı Keseri Acun Efendi. Kalın sağlıcakla. <laughs>